<laughs> Kendi irademle <laughs> dildo alacağım.
Bacağımı açtım. Niye orada eğiliyorum? Bacağım böyle çıktı.
Dildo... <laughs> Dildo alacağım.
Dildo değil, ışıklı vibratör.
Bir iyilik yapmak istiyorum.
Titreşimli böyle.
Yılbaşında seks shop'ta indirim olursa yalnız. Bak kızlar, size söz veriyorum. <laughs> Bu kadar azgınlığınız gerçekten normal değil. Yayınlarıma geliyorlar. Bana hediye atan destekçilerime e, özelden mesaj atıyor orospular. Diyor ki aşkım ben sana çıplak fotoğraf atarım, çıplak video atarım. Bana at bebeğim. Bir kalkan at bana falan filan. Seneye Türkiye'de doğum oranı <laughs> çarpı on.
Hani ben yüz tane doğum.
Bir şey söyleyeyim mi Batu? Bence azalır. Kızlar dildoya alışırsa eğer azalır bence. Ben öyle düşünüyorum.
Yok kanka, bunlar yine sikişmekten vazgeçmez.
Aynen. Sevgilisi olduğunu bile bile sikişen kız da ne bileyim yani. En çok onları alacağım. Onları çift oynar başlıklı alacağım. Titreşimli alacağım. Ne vardı bir de?
Lambalı kanka böyle.
<laughs> Lambalı varmış. <laughs> Bir de şey vardı. Bir kere bir seks shop'ta görmüştüm. Ay. Seks shop'a gittim bu arada. <laughs> Ama bir sor niye gittim diye. Hem de Kayseri'de gittim. Bir tane e, benim çok yakın bir arkadaşım vardı. Onun babasının arkadaşı e, milletvekili değil de böyle şeymiş. E, böyle partiyle ilgili bir şeymiş adam, tamam mı? Burada bir tane seks shop'u var. Zaten Kayseri'de bir tane var. Biz de o zaman e, iş arıyoruz. Gittik, tamam mı, seks shop'a. Ama seks shop olduğunu bilmiyoruz yani. Burak biliyor sadece bunu. Burak'ı biliyorsunuz, benim arkadaşım Burak Aslan. Neyse gittik. O dedi ki kızlar dedi acayip dedi bir seks shop burası dedi. İşte bak dedi içeride neler var neler falan. Biz gittik ama hiçbir şey yok. Yani bir tane kadın oturuyor, adamın da masası var burada. Oturduk işi konuştuk işte iş başvurusunu nerelere yapabiliriz, nasıl bir referans olabilir bize diye. Konuştuk falan, sonra Burak dedi ki abi dedi kızlar dedi hiç görmemiş <laughs> seks shop dedi. Bir dedi yukarı bakabilir miyiz? Allah, yukarı bir çıktık.
Neler var kız?
Ananı sikeyim, neler vardı neler.
Bana da bir şey alsaydın.
Bir şey söyleyeyim mi? Şaşırdığım şeyler dildolar değildi. Şaşırdığım şeyler kadın şeklinde şişme bebekler, popo, bak böyle bir tane popo var, tamam mı? <laughs> Popo var böyle şak diye vursan gerçek kadın poposu gibi, yemin ederim. Böyle şeyini falan yapmışlar arkalı ön, neler neler yapmışlar. <laughs> Neleri vardı. Ben utandım şahsen bakarken ama e, sitede indirim olursa kızlar size söz veriyorum. Bu azgınlığınızı yenmeniz için ve bizim sevgililerimizle yatmamanız için, bu azgınlığınızı söndürmek için hepinize dildo alacağım. Parası benden. İsteyen özelden yazsın diyen. Kızlar yazın. <laughs> Bu erkekleri siktir edin ya.
Ben de D M'den yazarım.
Bunlar abi diyor ki adam şöyleyim böyleyim falan.
Ben de D M'den Yazayım mı?
Sen de yaz aşkım.
Ay, yılbaşı hediyesi olarak.
Kalktığıyla indiği bir oluyormuş. Ben öyle duydum bazılarınınkini yani. Tabii el tüfeği görmeyen tüfeği <laughs> konuşamadım. El tüfeği görmeyen kendininkini piyade tüfeği sanırmış. Ya. Tak attı bitti. <laughs> Ulan ya. Brazzers'ın başındaki dudaklar bununmuş aga. Brazzers mı? O da ne ya? Hiç öyle şeyler izle.
Brazzers değil o gerizekalı Pornhub.
Sponsor. <laughs> Batu sponsor olurum ben sana yazmış.
Kanka.
Tamam. Batu da sponsorumuz arkadaşlar. Daha çok kız yazabilir. Batu'nun sponsorluğunda bir çekiliş düzenliyorum. Kızlar, azgın kızlar. <laughs> Bu da yemin ederim seks programı gibi oldu. <laughs> Sizi bu dertten kurtaracağım. Size ücretsiz dildo. Abi yani daha ne yapabilirim ki? Ben daha ne yapayım? Sonra diyorlar ki Asuman hiçbir şey yapmıyor. Asuman şöyle. Ben sizi düşünüyorum.
Çekiliş olarak.
<laughs> Dildo çekilişi. <laughs>
Kimse kendi hesabından yorum da yapamaz kanka.
Kız ne yapıyorsun? <laughs> Manyak bu da az değil. <laughs> Bırakın ya fakirliği diyor. Aynen hep fake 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 yani. O lafın doğrusu el gibi görmeyen kendini kim keser sapı sanarmış. <laughs> Biliyor musunuz ben neden böyle oldum arkadaşlar? Çünkü bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olurmuş. Beni de sağ olsunlar zamanında çok... Bunu tabii ki mecazi anlamda söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın.
Bu mallar şimdi her şey şey anlar.
Yok. Cinsel olarak söylemiyorum. Yani sikilmek demek kazık atılmak demek. Bundan bahsediyorum. Ben çok terbiyeli. <laughs> Kullanmadığın şeyi tavsiye etme diyor. Ben kullanmadığım şeyleri genellikle tavsiye etmem. Aşkı. Aşkı. <laughs> Ama biliyor musun benim hiç dildom yok. <laughs> Yok yani çünkü ben bakireyim. <laughs>
O ben değil miyim?
Yemin ederim. Hep böyle.
Kutsal bakire.
Kızlar böyle.
Ay arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyorum ya. Şuraya Bigo'da o kadar ısrar ettiniz.